Allah Allah. Allah Allah. Abi ne hayır ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hasan abi. Merhaba abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi hayırlı mübarek olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Düğün mü var yoksa şenlik mi var abi? Balonlar falan asmışsınız maşallah. Düğün falan mı var? Ne var?
Şenlik gibi kampanya var abi. Açılış yapıyoruz.
Öyle mi?
10. yılımıza özel.
Ne var abi Allah kısmet derse?
Abi tüm avizelerde %50'ye varan indirimler.
Şöyle şöyle bir yanaşalım abi şöyle. Ben okumam yazmam biraz kıt biliyor musun?
İyi bir oku abi.
Anladın mı?
Orada.
Okumam yazmam kıt. Çünkü okulu 6 senede zor bitirdim, anladın mı?
Anne.
Tüm avizelerde %50 indirim var. Anne ya. Nereye çıksınlar gelsinler abi?
Kapı Camisi'ne Şamil Elektriği.
Burada da yazıyor. Zaten beni gören, yani benim dükkanı gören hemen kapı karşı komşum.
Evet. Aynen öyle.
Hayırlı mübarek olsun abi.
Allah razı olsun abi.
Kurban oldum Allah'ım hayırlı müşteriler versin inşallah.
Amin, amin inşallah.
Ne diyoruz abi? Salla dünyayı, salla dünyayı, Uykusu gelsin.
dünyayı. Uykusu gelsin.
Konya güzelse, Nohum güzel.
Konya güzelse.
<laughs> Nohum hayırlı mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Maşallah balonlar da süper olmuş. Kardeşim organizasyon için çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun abi.
Kardeşim Allah'ım senin de işini gücünü rast gelsin inşallah.
Cümlemizin inşallah.
Bir, iki, üç. Patla diyorum. Anne! Kapa da koy. Ört, ört.